Ee, bu sene yeni bir takımla lige katıldınız ve bugün de kolay bir galibiyet aldınız. Çok zorlanmadınız. Neler söyleyeceksiniz maç hakkında?
Ee, kadromuz çok geniş. Çok derin bir kadromuz var. beş oyuncu değişikliği yaptık. Kolay bir galibiyet aldık. Yani kolay derken daha kolay alabilirdik. İyi bir maç oldu. Sıkı bir maç oldu ama biraz daha böyle son toplarda biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, geçen seneki takımımdan şu anda üç kişi kaldı. Geri kalan hepsi yeni bir takım kurduk. Ee, daha iyi olacağız inşallah. Hani biraz daha alışma süreci. Bir tane yabancı dil. Yani Türkçe <laughs> konuşamayan bir arkadaşımız var. Türkçe bilmeyen bir arkadaşımız var. Daha iyi olacak inşallah. Yani bu daha e, ilk maçı saymazsak iki maç oynadık. Yok, üç maç oynadık. İlk maç çünkü hükmen almıştık. Daha alışacağız. Beşinci maçtan sonra bu turnuvanın e, sponsoru adındaki gibi en iddialı takımlarından bir tanesiyiz. Söyleyecek pek bir şey yok. Bundan sonra söyleyeceklerimizin hepsini sahada söyleyeceğiz. Ee, çok iddialı, yani çok iddialıyız ama bu iddiamız bir sahada art niyet, işte hırs, rakibe karşı herhangi bir şeyimiz yok. Herkes için söylüyorum bunu. Fair play çerçevesinde güzel bir turnuva. Herkesin işi gücü var. Fair play çerçevesinde güzel bir turnuva yapalım. Şampiyon da biz olalım.
Teşekkürler. Başarınızın devamını dilerim.
Sağ ol, teşekkür ederim.